Mine abla sen ne diyorsun? Hakan Hoca'nın bu yaptıklarını Ömer'in bilmesi lazım.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum ama Hakan bunu istemiyor. Ona da hak veriyorum. Yani yıllarca bunu gizleyip şimdi kalkıp Ömer'e söylersek sanki Hakan menfaat bekliyormuş gibi olacak.
Hani iyi de Ömer'in fikri değişebilir. Yani sırf bu yüzden burada kalabilir.
Fikrini etkileyeceğine eminim. Fikrini etkileyecektir ama yani burada kalmasına en büyük sebep sana beslediği umut olacaktır diye düşünüyorum ben.
Sanmıyorum. Ama Ömer'in bunları bilmesi lazım, o kesin. Ve bunu söyleyebilecek tek bir kişi var. O da sensin.
Heyet hazır. Erol Bey burada. Hakan.
Hakan'ı merak etme. Aynen konuştuğumuz gibi Yalçın. Bundan sonra Hakan'ın icabına polis bakacak.
Güzel.
Eyvah. Yandık Onur, yandık. Hakan Hoca için geldiler. Ee, Memur Bey, hoş geldiniz. Ben efendim Uluçınar Hastanesi Müdürü İhsan Bozkır. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Hakan.
Ya polisler geldi.
Gördüm, bir sakin olun ya.
Ya ne yapacağız?
Önce ne istediklerini öğreneceğiz.
Ne istedikleri belli değil mi?
Girelim bakalım.
E ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yapabileceğimiz bir şey var mı hiç bilmiyorum.
Memur Bey merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, biz buraya... E...
Çiçek Ünal. Çiçek Ünal'ı almaya geldiniz değil mi?
Hı? Doğrudur doktor bey. Çiçek Ünal. Hakkında suçlamalar var.
Doğrudur, biz de duyduk. Gerçekten bütün arkadaşlarım burada canını dişine takmış insan hayatını kurtarmaya çalışırken yani yaptığının affedilecek hiçbir yanı yok. Yani bir hastaya rızası dışında ilaç vermek büyük suç ve kendisinin bizim aramızda olmayı hak etmediğini düşünüyorum. Kendisi de buradadır.
Bir dakika, bir yanlışlık var gerçekten. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Beni bir dinler misiniz? Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Lütfen hanımefendi zorluk çıkartmayalım.
Ya beni bırakır mısınız? Bir dinleyin.
Bülent Kargı. Kendisi burada mı acaba?
Buradayım memur bey. Buyurun.
Sizi de karakola kadar rahatsız edeceğiz. Tanık olarak isminiz geçiyor. Erol Bey'e ilaç verilirken siz de şahitmişsiniz.
Doğrudur memur bey. Doğrudur.
Affedersiniz memur bey, şikayetçi kim acaba?
Erol Gümüşok.
Erol Bey.
Erol Bey iyileşti mi?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İhsan, e, sen de ses kaydını ver memur beye.
Vereyim. Buyurun memur bey, buyurun. Buyurun ben sizi yolcu edeyim. Onur, çıkalım biz.
Gel müdürüm.
Erol Bey uyanmış.
Hı hı. Ve bizim bundan haberimiz yok.
Hı hı.
Oh, aa, ne oluyor? Çiçek mi o? Çiçek?
Gerçekten o ha.
Ne alaka? Allah Allah.
Bilmiyorum ki.
Çiçek? İhsan ne oluyor?
Ne oluyor? Hak yerini buluyor. Nebahat. Ne demişler? Keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner demişler.
Abi ne diyorsun? Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Şimdi gençler siz bilmiyorsunuz. Bu Çiçek var ya bir fitne fücur çıktı. Anlatamam yani. Ya onun yüzünden koskoca Uluçınar'ı kaybediyorduk o derece yani.
Kusura bakma. Ben de başta senden şüphelenmiştim ama ajan başkası çıktı.
Ya.
Yok, önemli değil.